Evet, o dönemki kantin. Cezaevi kantin. Yine bir uzun avluya çıktık. Hilton ismi lakabı takılan koğuş. Bakın. Yataklara bakın. Evet, burada kalanlar Fethi Giray, Erdoğan Tokatlı, Nihat Subaşı, Ahmet Emin Yalman, meşhur gazeteci. 72 yaşındayken 15 ay 16 gün burada kalmış. Şinasi Nahit Berker. Hepsi gazeteci, yazar. 8 ay kalmış burada. Evet, Hilton denmesinin sebebi özellikle kişilerin burada kalmasından dolayı. Yine de şartlar kötü. Şu an bulunduğumuz 9. ve 10. koğuş Hilton ismini almasının sebebi Ankara manzarası olmasından dolayıymış. Ve 1957 yılında dönemin milletvekili Sayın Osman Bölükbaşı'nın tevkifi üzerine özel olarak yaptırılmış burası. Ankara manzaralı Hilton daha sonraki yıllarda Başbakan Sayın Bülent Ecevit'in, Necip Fazıl Kısakürek'in, Nazım Hikmet'in, Osman Yüksel Serdengeçti, Cevat Şakir Kabaağaçlı, Halikarnas Balıkçısı gibi çok sayıda tanınmış yazarın, siyasetçinin bir zamanlar kaldığı bir yer.
Evet, Bülent Ecevit'in kaldığı oda, koğuş burası. Yine 2015'te vefat eden değerli gazeteci, yazar Cüneyt Arcayürek de burada kalmış. Nahit Duru, Mümtaz Faik Fenik. Hepsi rahmetli olmuş. Kurtul Altuğ, İzmir doğumlu. Evet, basın özgürlüğünün cezasını çeken kişilerin yattığı Hilton koğuşundan çıkıyoruz. Şimdi burada müşahede odaları var, tecritler. Cezaevlerine şüpheli olarak getirilmiş tutukluların cezası kesinleşinceye kadar bekletilip cezası kesinleştikten sonra ilgili yerlere gönderilmek üzere barındırdıkları, cezası tamamen kesinleşip hücre cezasına çarptırılmış kişilerin kaldıkları bölümler. Memur, gardiyan.
Ne yaptım ben sana?
Kes sesini zırlama! Sus diyorum! Ne o? Burası dışarıya benzemiyor değil mi? Babanın çiftliği mi sandın lan burayı?
Ben suçsuzum. Ben bir şey yapmadım. Sadece namusuma sahip çıktım. Allah var mısın? Ben ne yaptım sana? Işık versin. Vurma. Bıktım, vurma. Ne yaptım ben sana?
Kes sesini zırlama!
Çıkacağım. Buradan çıkacağım.
Ufacık bir yer. Evet, tecrit müşahede odalarından çıktık. Hakikaten tüyler ürpertici. Neredeyse gerçek sanıyorsunuz içeriden gelen sesleri. Evet, tecrit odalarının arkasındaki uzun koridorda bazı fotoğraflar var. İstiklal Mahkemeleri zamanında Ankara'da gerçekleştirilmiş bir idam fotoğrafı. Yine burada siyasi mahkumların fotoğrafları var. Necdet Adalı, Necmettin Soysal, Mahmut Eren, Celal Uyar, Remzi Çayır. Yine Hilton ismi verilen 9. ve 10. koğuşun önüne geldik. Burada ikinci bir kat daha var. Burası kapalı, kapısı kapalı. Bir de en üst bir teras katı var. Burası hakikaten Ankara manzarasını görüyormuş. Yani burada sanırım bir manzara uğruna buraya Hilton denilmiş. Ya da burada askerler nöbet tutuyordu. Evet, muhtemelen de öyle. Bakın şurada da askerlerin gezineceği, bütün cezaevine kuş bakışı görebileceği bir demir korkuluk yapılmış. Evet, mescit varmış. Mescit kapısı kapalı şu an ama içeride mihrap var. Yerde halılar var. Perde var. Ayakkabılıklar var. Gösterebildiğim kadarıyla. Evet, bir avluya daha giriyoruz. Evet, Deniz Gezmiş Ulucanlar cezaevine götürülürken 1971. Yılmaz Güney 1974'te yine burada. Yusuf Arslan, Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan, Yusuf Arslan. İdamlarından önceki son fotoğrafları.
Evet, Nazım Hikmet'in de yine buradaki 1938 yılındaki uzaktan çekilmiş bir fotoğrafı. Bakın. Yanında iki tane asker sanırım. Bir havuz başında oturuyor. Necdet Adalı 1977. Erdal Eren duruşma esnasında 1980. Dördüncü koğuş. Evet, dördüncü koğuştayız. Bakalım burada neler varmış.
Hikaye. Geldim dedi. Geldim işte. Sana kendimi getirdim. Belki unutmuşsundur. Birlikte söylediğimiz şarkıları getirdim.
Evet, mahkumlar
Birkaç gömlek, bir pijama altı.
yemek yiyor burada bir kısmı.
Tuttuğum notları, serin Volta boylarında adımları sayıp susuşlarımı, elimle büyüttüğüm nazlı bir meleksin,
Evet, bir tane kömür sobası.
ettiğim dualarımı,
Bu büyük alanı nasıl ısıtıyordu kim bilir.
tabakamı ve kitaplarımı getirdim. Döndüm dedi. Döndüm işte.
Gerçekten çok gerçekçi yapılmış. Hatta şu karşımdaki arkadaş sanki gerçekten orada bir canlı insan durmuş bana bakıyor gibi.
İçeri girdi. Açıyordu bir ayağı. Açardı bayrak gibi önümüzde. Nasıl da oynardı saçları rüzgarı bulanda. Bir ceylan gibi nasıl da koşar.
Evet, Allah düşürmesin. Hakikaten zor bir yaşam alanı, zor.
Ayağım dedim, derin bir nefes aldı.
Dışarıya çıkamamaktan ziyade yaşam alanları da çok kötü, zor.
Bıraktım, bir tesbih var tesbih, birkaç kitap,
Evet, bakın buraya da bir yazı yazılmış. Taş taşı ama laf taşıma.
ceza ve bir ayak. Yedi sonra dedemin Yemen çölünde bıraktığı ayağı ben içeride bıraktım. Kurban olsun ikimizinki de bavul, cebimde ikimizin yüreği.
Evet, burada da mutfak kısmı. Evet, mahkumların yemek pişirdiği, yemek servisinin yapıldığı, bulaşıklarını yıkadığı yer. Yine tuvaletler var.
Burası banyo yeri. Bakın ne kadar iptidai bir yer. Herhangi bir yıkanmak için de herhangi bir şey de yok aslında. Tamamen su dökünerek ibrikle yıkanıyorlarmış. Tabi burada sadece siyasi mahkumlar yoktu. Normal adli mahkumlar da vardı. Onlara ait fotoğraflar. Evet bakın Necip Fazıl Kısakürek ve Osman Yüksel Serdengeçti. 1953 yılında burada cezaevinde yatmışlar. Yine Turan Güven, Mustafa İslamoğlu. Bakın 96 yılında bir süre burada kalmış. Acaba suçu neydi? Yine Necip Fazıl. Evet, avlunun ortasında tek bir ağaç. Mahkumlar için belki bu bir umut. Bu ağacın yaprakları çıktığında onlar da mutlu oluyorlardı. Baharın geldiğini biliyorlardı ve yapraklarını döktüğü zaman da belki burası daha da kasvetli bir hale geliyordu. Nazım Hikmet'in 1938'de çekilmiş bir fotoğrafı. İpek Çalışlar, Oral Çalışlar, 1987.
Kadın koğuşu arasına işte.
5. Koğuş. Denizgezmiş ve arkadaşlarının idam edildiğine dair bir gazete sayfası.
Denizgezmiş. Behice Boran burada kalmış. Türkiye İşçi Partisi. Tabi bunların hayat hikayelerini tek tek okumak lazım, incelemek lazım. Siyasi görüşlerinden dolayı askeri sıkı yönetim dönemlerinde özellikle ceza yatmış yazarlar, düşünce insanları, fikir insanları. Adnan Cemgil,
Bir coşku var içimde bugün. Kıpır kıpır.
Mahmut Esat Güven halen hayattaymış. 53 doğumlu.
Gözlerim parça parça taş duvarlarda.
Tabi bir de Mamak cezaevi var. O da Ulucanlar kadar önemli, meşhur bir cezaevi. Halen açık.
Süzülüyor.
O da burada kaldıktan sonra Mamak cezaevine gönderilmiş. Esat Bütün. Bu da hayatta. 55 doğumlu. Hatta genç bile sayılabilir. Son kalanlardan. Metin Peker, Taner Akçam, Sabiha Sertel,
Kekik kokulu koyaklardan aşarak
Oral Çalışlar, 46 doğumlu, halen hayatta.
bir çeşme başı arıyorum.
İpek Çalışlar, 47 doğumlu, hala hayatta.
Arasında kendimi bırakıp
Feride Çiçekoğlu, 51.
kokular arasında ruhumu dinlemek
4 yıl Ulucanlar cezaevinde kadınlar koğuşunda kalmış.
zikre dalmış her şey.
Gazi Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görev yaparken.
Güne gülümserken papatyalar duvarları
Evet, Uçurtmayı Vurmasınlar
güneşle kol kola kırlarda koşarak
filminin ilham kaynağı olan, yani oradan alıntı yapılan Uçurtmayı Vurmasınlar kitabını burada yattığı dönemde gördüğü bir çocuğun yaşamını anlattığı gerçek bir hikayeden, yaşadıklarından yazmış.
huzur dolu içimde. Sonsuzluğun sahibi. Ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim.
Selçuk Özdağ, tabii Enver Gökçe.
Güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk.
Enver Gökçe 81, 42 yıl önce vefat etmiş.
Eski Ankara Valisi Abdülkadir Bey. Fotoğrafı yok. Doğum tarihi de bilinmiyor ama ölüm tarihi 1926. Ha evet. İdama mahkum edilmiş ve cezası 1926'da 1 Eylül'de infaz edilmiş. Evet, İstiklal Mahkemeleri tarafından idam edilmiş. Mustafa Bağışlayıcı.